Melek Mosso özür diledi diyorlar ama Melek Mosso özür falan dilemedi. Biliyorsunuz Melek Mosso olayını. O sosyal medyada işte SGO diye şey yapan o yaşlı kadının konseptinde gidip oy vermişti. Sonra fan sayfası idollerim diye o kadını ve onu yan yana koyunca onları da retweetlemişti. Bir de ödül töreninde yapmış olduğu konuşma, sonra Süleymanpaşa Belediyesi Tekirdağ'da konseri vardı. Önce iptal etti dediler. Fakat dün bakıldı ki konser gerçekleşti. Süleymanpaşa Belediye Başkanı da böyle Melek Mosso'yla sarmaş dolaş kardeş kardeş diyelim. Onu onore etti. Melek Mosso da orada bir konuşma yaptı. İşte öncelikle sizden helallik isteyeceğim dedi. Sayın Kılıçdaroğlu gibi o da helallik istiyor demek ki. Ama konuşması şöyle. Şimdi özür farklı bir şeydir. Özür der ki ben hatalıyım ve hepinizden özür diliyorum. Kusura bakmayın. Ben bir eşeklik yaptım, ben bir öküzlük yaptım, ben bir aptallık yaptım. Ya ben böyle bir şey yaptım. Özür böyle bir şeydir. Yani ben hatalıyım ve özür diliyorum. Ama Melek Mosso şöyle dedi, işte ödül töreninde yapmış olduğu konuşmada işte kadın cinayetine giden kuzeninin işte için ama orada yaşadığı coğrafyada diye bir şeyler konuşulmuştu. İşte öyle değil yani bu kadar insan. Fakat orada başka yerlere çekildiğini söyledi. Yani bu bir özür değil, bizi suçluyor ve bir sürü milyonlarca insanı suçluyor. Diyor ki özür diliyorum, helallik isteyeceğim ama diyor farklı yere çekildi. O zaman niye özür diliyorsun? İnsanlara böyle bir algı yapıyorlar. Olayı geçiştirme. Özür falan yok burada. Burada diyor ki ben konuştum, ben yanlış bir şey söylemedim ve benim başka taraflara çekildi diyor. Özür diliyorum diyor. Diğer konuyla alakalı diyor ki küçük bir şaka yaptım. O hani SGO kadınla alakalı. Seçim günü küçük bir şaka yapmak istiyor. AK Parti seçmenine, kadınlara küfür eden, hem de ağır küfür eden o yaşlı kadının bütün kıyafetlerini buluyor. Aynısını yapıyor, gözlüğü buluyor. Seçim işte kombinim diye fotoğraf paylaşıyor ve böyle bir şaka yapıyor. Böyle ağır bir küfrü onaylayan bir şaka yapıyor. Hepimiz aptalız. Bunun da bir şaka olduğunu biz anlayamadık. Bütün millet anlayamadı. Sonra tabii bu şaka yerinde dururken birden o fan sayfası, bu idollerim diye aslında olayı tetikleyen o idollerim yazan fan sayfasının retweetlemesi oldu. Retweetleme ne demek? Aa, hoşuna gitti demek. Sonra oklar ona dönünce anında çark edip Efendim küçük bir şaka. Anlayacağınız Melek Mosso gayet masum. Toplum yanlış anlamış onu. Konuştuklarını yanlış yere çekmiş. Ne var ufacık bir şaka yapmış. Onu da biz işte yanlış anlamışız falan. Milletin aklıyla dalga geçiyorlar. Bak ben diyorlar ki buna mı taktın? Arkadaşım bak yani sen bir tane iktidar yanlısı sanatçı kalkıp bunu karşı taraf için yapsaydı linç edilmişti, bitmişti. Ama bunu Melek Mosso yapınca ki Melek Mosso'nun daha önce de çıktığı konserde o yapmış olduğu o parmak hareketi genç kızlara açın, saçılın, size bir şey de babayı diyen tavırları, bunlar da şakaydı herhalde. Bundan dolayı tepki aldı. Şimdi tabii ki bu belediye de Süleymanpaşa Belediyesi de AK Partili bir belediye ve AK Parti'nin ne yapacağını bekliyor insanlar. Bazı yorumcular özür diledi. Yok ya. Yok ya, bu ne kız yenil yutulur bir şey mi ya? Gülşen'in İmam Hatiplilere sapık demesiyle yani bu yenilir yutulur bir şey mi ya? Sizin ne kadar güzel. Siz demek sizin ailenize oy veren ananız, bacınız, kardeşiniz, karınız falan neyse bunları normal görüyorsunuz. Ben göremiyorum. Ve ortada özür de yok. Hani özür, çok özür dilerim ben bir hata yaptım. Yok. Söylediklerim yanlış tarafa çekildi. Küçük bir şakadan dolayı yaptıklarım. Yani bir kimi üzdüysem özür dilerim. Bu bir özür değil. Bu bir açıklama ve kendini masum <laughs> gösteren, sanki onun şakasını abarttık biz. Sanki onun söylediklerini yanlış yere çekti bütün insanlar. Ortada özür falan yok. Kimse kimseyi kandırmasın. Çok yani şöyle bir şey var. Melek Mosso AK Parti konserlerine çıkmasa ne olur? Bir sürü CHP belediyesi var. Onu ihya ederler. Ona hiçbir şey olmaz. Ama AK Parti belediyelerinin, ya zaten o Süleymanpaşa Belediyesi şu anda ve belediye başkanı yani daha doğrusu tamamen halk tarafından çizilmiş. AK Parti ne yapacak onu bekliyoruz. Ama AK Parti belediyeleri nasılsa bizdendir deyip seni beni onu hiç dikkate almazlar. Ama böyle tamam muhalifi çağırın da abi bu ne ya? Küfretmiş, hakaret etmiş. Gaziantep Belediyesi'nde oldu. Bayağı ağır ithamlarda bulunan bir tane yok bilmem ne dijital medya dersi iptal etti. Ya abi bunu iptal etmene gerek yok. Ya Google'a gir, herkesin ne yazdığı yazıyor. O yüzden AK Parti belediyelerinin de birazcık daha fazla dikkatli olmaları lazım bu konuda. Yıllardır bu muhalif kanada kendinizi sevdirmek için her şeyi verdiniz. Sevdiler mi? Hayır. Yangın oldu, help Türkiye, help Türkiye. Başta attılar. 15 Temmuz gördük. Gezi olayları gördük. Deprem oldu gördük. Gördük ama yok.
Biraz kendi insanınıza sahip çıkın. Bu insanlara da gidin konser vermeyin demiyoruz ama özellikle kültür sanatta niye böyle oluyor biliyor musunuz? Gençlik niye böyle gitti? Hep bunları dinlettiniz. Uğur Işılak gibi mi olacak? Kürşat gibi mi olacak? Alişan gibi mi olacak? Hep bunları dinlettiniz. Gözlerinin içine soktunuz. Gençliği bunlarla dinlettiniz. Gençliğin kültürü sanatı bu oldu. Ne oldu? Ondan sonra böyle oldu. Şimdi bana kimse özür falan diledi demesin Melek Mosso. Özür falan yok. Kusura bakmayın. Özür nedir? Dedim ya biraz önce açıkladığım gibi. Burada açıklama var. Biz onu yanlış anladık yine. Küçücük bir şaka yaptı. Ne kadar masum bir şaka. SGO. Ağzıma alamıyorum. Aslında YouTube'da böyle bir şey yok da. SGO diyen kadını idol yaptıkları yetmiyormuş gibi bir de seçim şeyi, konsepti yapıp, kombini yapıp paylaşıyorsun. Ne zaman ki refleks geliyor. Ay özü ben yanlış yapmışım. Ay şakaydı, böyle bir şaka mı olur ya? SGO ile bir şaka mı olur ya? Bunu da anlayışla karşılamamızı bekleyenler kusura bakmasın. Benim midem o kadar geniş değil. Mezhebim de geniş değil. Değil. Konuşmam ben. Melek Mosso'yu da hiçbir AK Parti belediyesinde görmek istemiyorum. Ha, sayın belediye başkanlarına sesleniyorum. Bazı belediyeler beni çağırmıyormuş siyasi. Ben sanki kendim için siyaset yapıyorum. Ben milletvekili mi oldum, belediye başkanı mı oldum, MKYK üyesi mi oldum? Ben sizler için, siz bu ülkeye hizmet edin, o makamlara gelin diye mücadele ettim. Yanlış yapmışım o zaman. Bundan sonra ben mücadele etmeyeyim. Yanlış yapmışım. Bize gelince siyasi. Neyimiz siyasi ya? Zaten bizi bu yüzden de seviyorlar. Biz sizin imajınızı mı karalıyoruz? Yani insanı zorla konuşturuyorsunuz. Tamam, bir yere kadar ama Melek Mosso olayı. Ha, bu arada belediye başkanı. Sayın Yüksel, Yüksel de herhalde soyadı. Halka ve partisine kazan kaldırmış durumda. Bir de Melek Mosso Sayın Cumhurbaşkanımız, bu Cumhurbaşkanımıza da adını şey yapıyor. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yani size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten Cumhurbaşkanı'na biri operasyon mu çekiyor? Ne yapıyor ya? Önümüzde yerel seçimler var. Ben şöyle değerlendirdim. Süleymanpaşa Belediye Başkanı artık AK Parti'den aday olmayacağını anladı. Zaten bu depremzedeleri Tekirdağ Belediyesi kovduğunda canlı yayına bağlanmıştı hemen. İşte belediye başkanını bir kenara koyarım. Ona haksızlık yapmak istemem. Hatta işte Mete Yarar falan tepki niye koymuyorsun falan. Sonra işte tepki alınca ağız değiştirmişti. Herhalde ya CHP'den ya da İYİ Parti'den oraya tekrar belediye başkanı adayı olmak istiyor.
Kendine bu konserle zemin hazırladı herhalde. Ha, bu bir şovdu. Ah bir görün. Birlikte şarkı söylemeler belediye başkanıyla. Hani bir konseri verdirip belediye başkanı gitmese halk istedi ne yapayım diyecek dedim de. Oho, başrollerde belediye başkanı. Sarılmalar, birlikte şarkı söylemeler. Ay birbirini teselli, belediye başkanı teselli ediyor Melek Mosso'yu falan. Melek Mosso da yazmış oraya bir şey. Sayın Cumhurbaşkanım adını alacak da Recep Tayyip Erdoğan. Kadın cinayetleri konusunda zaten bir şeyler yapılıyor. Zaten yapılıyor. Ama biz yanlış anladık. Hep biz yanlış anladık. Hep biz. Onlar doğru. Yani ortada özür falan yok. Yemeyin. Ben hiçbir belediyede görmek istemiyorum. Gerekirse siyaset yorumlarını bırakırım. Konu kapanır biter. Evet. Melek Mosso olayı bakalım nereye gidecek? AK Parti ne açıklama yapacak? Göreceğiz belediye ile alakalı. Ayıp. Ayıp. Yani ayıp. Ha, bir sene sonra verse bu konseri anlarım da ya daha sıcağı sıcağına 15 gün sonra verilir mi? 10 gün sonra konser verdirilir mi ya? Milleti böyle sinir uçlarına oynarcasına. Evet, durum bu. Bakalım ne olacak? Görüşmek üzere.